Bugün elimizdeki kaynaklara, özellikle de Edtech Türkiye'nin analizlerine dayanarak yapay zeka alanında bayağı heyecan verici bir gelişmeyi konuşacağız. Anthropic'in yeni modeli Claude 4.
Evet, Claude 4. Kaynaklar diyor ki bu modeller sadece daha güçlü değil, aynı zamanda yapay zekayı bir araç olmaktan çıkarıp adeta bir öğrenme ortağı yapabilir.
Oldukça iddialı bir söylem bu. Gelin bakalım ne kadar gerçekçi bu iddia.
Kesinlikle. Zaten Anthropic'i kuranların eski OpenAI araştırmacıları olması hani beklentiyi baştan yükseltmişti biraz. Şimdi Claude 4 ile bu beklentilerin ne kadar karşıladıklarına bir bakalım. Sizin için, yani dinleyicilerimiz için, eğer eğitim teknolojileriyle, dijital öğrenmeyle ilgileniyorsanız bu modellerin anlamı büyük olabilir.
Evet, kaynaklarda sanırım iki ana modelden bahsediliyor. Opus ve Sonnet. Bunların arasındaki temel fark ne tam olarak? Yani biri sadece daha mı gelişmiş öbüründen?
Şöyle diyeyim, güç farkı var tabii ama asıl olay kullanım amaçları. Claude Opus 4, yani bu ailenin büyük abisi gibi derin analiz, karmaşık kodlama, zorlu problem çözme, yani gerçekten beyin yakan işler için. Claude Sonnet 4 ise daha çok hız ve verimlilik odaklı, çevik, hafif, gerçek zamanlı işlerde, hızlı bilgi çıkarmada falan daha iyi.
Anladım.
Yani biri maraton koşucusu, diğeri 100 metre sprinteri gibi düşünebiliriz belki.
Güzel benzetme. Peki kaynaklarda Opus 4'ün özellikle bir yazılım geliştirme testindeki SWE-Bench miydi adı?
Evet, SWE-Bench.
Oradaki başarısı vurgulanıyor. %72,5 gibi bir oranla rakiplerini geçmiş. Bu sadece teknik bir detay mı yoksa bizim için hani pratikte bir anlamı var mı?
İşte orası çok kritik. Bu %72,5 şey sadece bir rakam değil aslında. Eğitim teknolojileri açısından düşünürsek bu şu demek. Kodlama ödevlerini otomatik değerlendiren sistemler artık çok daha doğru çalışabilir. Ya da ne bileyim mühendislikte, tıpta kullanılan o karmaşık simülasyonlar var ya, onlar gerçeğe çok daha yakın hale gelebilir.
Evet.
Yani bu sadece sayısal bir artış değil, niteliksel kodlama ödevlerini taşıyor. Hani başta dedik ya öğrenme ortağı vizyonu diye. İşte bu o vizyon için daha yetenekli bir aday demek.
Peki bu yetenekler pratikte nasıl kullanılabilir? Yani bir eğitimci ya da içerik üreten biri olarak sizin için somut faydası ne?
Kaynaklar birkaç önemli noktaya işaret ediyor aslında. Birincisi, her öğrencinin kendi hızına, stiline, ihtiyacına göre tamamen kişiselleştirilmiş öğrenme yolları oluşturma potansiyeli bayağı artıyor. İkincisi, ders materyali hazırlamak, sınav sorusu yazmak veya mevcut içerikleri elden geçirmek gibi işler çok daha verimli hale gelebilir. Üçüncüsü de eğitim kurumları veya edtech şirketleri için yepyeni yapay zeka tabanlı araçlar, uygulamalar geliştirme fırsatı doğuyor.
Kaynaklarda bir de ilginç bir tabir var bu. Modeller artık bir ajan gibi davranabiliyormuş. Bu ne demek tam olarak? Sadece soruya cevap vermenin ötesinde bir şey mi kastediliyor?
Aynen öyle. Tam olarak o. Bu ajan yeteneği şu anlama geliyor. Model sadece anlık komutlara cevap vermekle kalmıyor, kendisine verilen daha uzun soluklu, böyle çok adımlı bir görevi baştan sona tutarlı bir şekilde takip edip tamamlayabiliyor.
Örnek verebilir misin?
Tabii, mesela bana şu konsepti açıklayan, içinde interaktif alıştırmalar olan ve sonunda da küçük bir quiz içeren bir ders modülü tasarla dediğinde sadece bilgileri sıralamıyor, süreci planlıyor, adımları uyguluyor ve bütünlüklü bir modül ortaya çıkarıyor. İşte bu özellikle kendi kendine öğrenme veya proje tabanlı çalışmalarda müthiş bir gelişme.
Kulağa gerçekten güçlü geliyor. Peki tüm bu yeteneklere kimler nasıl erişebilecek? Yani erişim ve maliyet durumu nasıl?
Modeller Anthropic'in kendi API üzerinden sunuluyor. Ayrıca Amazon Bedrock ve Google Cloud'un Vertex AI gibi büyük bulut platformları aracılığıyla da geliştiriciler ve kurumlar erişebiliyor. Tabii bir de maliyet kısmı var. Fiyatlandırma token başına yapılıyor. Token dediğimizde modelin işlediği metin birimi. Kabaca hece veya kelime parçası gibi düşünebilirsiniz.
Peki fiyatlar nasıl? Erişilebilir mi?
Şöyle, milyon token başına Opus 4 için giriş, yani modele verdiğiniz bilgi 15 dolar, çıkış, yani modelin ürettiği bilgi 75 dolar. Sonnet 4 içinse rakamlar daha düşük. Giriş 3 dolar, çıkış 15 dolar.
Yani Opus'u kullanmak ciddi bir yatırım gerektiriyor anlaşılan.
Evet, özellikle büyük ölçekte kullanacak kurumlar için Opus ciddi bir maliyet olabilir ama Sonnet 4'ün daha uygun fiyatı, mesela gerçek zamanlı asistanlar gibi daha yaygın uygulamaları daha erişilebilir kılıyor. Yani güçle maliyet arasında belirgin bir denge kurmaya çalışmışlar.
Anlıyorum. Edtech Türkiye'nin genel bakış açısına dönersek, bu gelişmeler ışığında yapay zekayı artık basit bir araç olarak görmeyip, öğrenme sürecinin kendisini dönüştürebilecek bir ortak olarak görmeliyiz diyorlar yani.
Kesinlikle öyle. Özetle Anthropic'in Claude 4 modelleri, özellikle Opus 4'ün gösterdiği yetenekler ve her iki modelin eğitime getirebileceği potansiyel yenilikler açısından çok dikkate değer bir adım. Yapay zeka artık sadece bilgiye ulaşımı kolaylaştıran bir şey değil, öğrenmenin doğasını, yani daha derin, daha kişisel, daha etkileşimli hale getirme potansiyelini net bir şekilde gösteriyor.
O halde bu kaynaklardan yola çıkarak dinleyicilerimize son bir düşünce sorusu bırakalım.
Eğer Claude 4 gibi yapay zeka modelleri gerçekten bu kadar yetenekli öğrenme ortakları haline gelirse, bizlerin, yani insan eğitmenlerin, içerik geliştiricilerin, hatta öğrenenlerin rolü bu yeni denklemde nasıl değişir, hangi becerilerimiz daha önemli hale gelir, hangileri belki de geri planda kalır, bu dönüşüme nasıl hazırlanabiliriz? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.